Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda Diez'deyiz. Çark kasmaya devam ediyoruz. Dün canlı yayınımızda, bu videoyu çektiğimiz günün bir gün öncesi diyeyim ya da canlı yayınımızda destek gelmişti. Kutu kırmıştık. Kutudan düşen çitinler vardı. Şunlar üzerimizde, bunlar hep artı 3 olarak. Yine şu Raptorlar, Iron Impact'ler var ki bu iki Raptor'la bir MD'yi de başka bir arkadaşımız yine destek vermişti. Upgrade yaparsan kullanırsın diye. Şunlar da kutudan düşenler yine. Şu an bunları normal dandik upgrade scroll'la artı 5'e deneyeceğim. Raptor'ları ve Iron Impact'leri. Yanında da çitinleri deneyeceğiz. Şu MD'yi de deneyeceğiz. Çıkartabilirsek en azından buradan bir şeyler çıkarmaya çalışacağız. Çitinler artı 3 olduğu için biraz daha kolay olacak basmak. İlk önce şu Raptor ve Iron Impact'leri bir yürütelim. En azından artı 3'e upgrade süresi dolmaması adına. Bunları bastıktan sonra ne alabiliriz ne alamayız bir bakacağız. Sermayeyi üretmeye çalışacağız. Bir şeyler alabilmek adına elimize silah olsun veya üzerimize takı olsun. Bakalım. Önce şunları basayım, devam edelim. Şimdi bir yeni upgrade SC aldık arkadaşlar. 7M'lik. Üzerimde 10 tane vardı. Onlar bitti. Şunları artı 4'e attık bir kısmını. Şunları da atacağım. 2 tane Raptor ve Iron Impact'imiz 5 oldu High Class'tan. Dandik SC ile bastık bu arada. Hani buz kullanmadım. Yani boşa para gitmemesi için. Çünkü tamamen keyfe kadar basıyoruz bunları. 7 çıkarsa oğlum niye yakıyorsun? Ben bunun üstüne şunu atarım abi. Şuradan bir preview atayım. Iron Impact ya da Raptor'dan eğer bir tanesi artı 7 çıkarsa zaten bizim bütün bastığımızı kurtarır. Ama eğer olur da hani çıkmazsa da yapacağımız bir durum yok. Zaten bunlar deneyeceğimiz itemlerdi. Para katlamaya çalışacağımız itemlerdi. Şöyle atalım şuradan çitini, devam edelim. Şimdi burada çitinlerden de alırsak bir tane veya iki tane, ballı olursak 3 tane 7 alabilirsek o zaman bizim için durum değişir. Ama tabii önce artı 5 artı 6'ya getirmemiz lazım 7 için. Şu anda artı 4 yapıyoruz çitinleri. Iron Impact'imizi artı 6 yaptık. Bakalım video sonunda Raptor ya da Iron Impact veya ikisi birden 7 olacak mı? İkisi birden olursa tadından yenmez bu arada. Yani burada çok bir para mı değil esasında. 18-19 M Raptor, 20 M Raptor satabileceğimiz Iron Impact'te. O ne lan? Rogier çitim 6 olmuş oğlum. Bunu ben <laughs> 4 diye atmıştım. <laughs> İyi, o da aradan 6 çıktı. Mirage Dagger'ı da atalım. O da 4 oldu herhalde. Yani burada çok bir meblağ değil dediğim gibi. Şu 22-23 milyon, bu da 19-20 M o aralarda ama tabii Diez'e göre güzel para. İkisini de 7 yaparsak o ikisini sattığımız zaman üstüne biraz daha koyup elimize işe yarayan bir silah alabiliriz. Şuradan usul usul devam edelim yakmaya, daha doğrusu atmaya devam edelim. Yakmaya artı 6'dan sonra başlayalım. Hani şimdi 5 ne kadar çok çıkarsa, 6 ne kadar çok çıkarsa o kadar iyi bizim için. 7'ye en azından daha çok Atacağımız şans için item olacak elimizde. Bu arada pet yandı. Şöyle şundan presten devam edelim abi. Rogue'ler her zaman için en iyi satılacak çitinler. Ama tabii ki her zaman için de Rogue itemleri en önce yanan itemler. Ayar <laughs> bilmiyorum bende mi var ayarsızlık yoksa Anvil'den mi? Tutturamıyorum. Niyeyse hep Priest veya Mage'inki geçiyor 7'ye bu tarz itemleri denerken. Ama Warrior ve Rogue'ye genelde yanıyor. Bir tek bende mi oluyor, herkeste mi oluyor bilmiyorum arkadaşlar ama ya da o itemi çıkarmak için uğraştığımız için de olabilir. Bir şey diyemeyeceğim. Şunlar. Relog süresi gelecek bu arada. Yaktık onu da abi. Mirage Dagger piyasasına tam emin değilim, bakmadım ama herhalde o da 15-16 o aralarda var. Tabi yapabilirsek eğer ki onu. Upgrade süremiz dolmuş. Bir relog atayım, devam edelim. Kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Şimdi hangisinden başlayayım? Warrior. Hepsi 5 oldu gerçi ama. Bir tek Rogue'ye artı 6 oldu. Şuradan Press'ten başlayalım abi. Şöyle atayım. MD bu arada 8-9 M arası artı 7'si. Baktım ona da. 14-15 o aralarda değilmiş. Çıkartabilirsek ama hepsi bizim için şu an kar arkadaşlar. Burada başlangıç paramız 20 M'di. Harcadığımız SC'ye para 10 M. Yani 10 M'i katlamaya çalışıyoruz. İtemleri saymıyorum çünkü bunlar kutudan düştü. Yani destek geldiği için biz bu parayı katlamaya çalışıyoruz. Zaten şunlara harcadığımız upgrade SC dandik olduğu için ha 2-3 busu sayabilirsiniz belki. Onlarla 15M diyebilirsiniz. Bus burada çünkü ucuz. Artı 6 oldu ikinci işlemimizde. Abi bizden başka da basan fazla yok herhalde. Direkt kıpkırmızı yanıyor kabak gibi. MD'yi atalım. MD artı 6 artı 5 olsun, daha 4'müş. MD'yi 5 yapalım abi şuradan. Şöyle seriye bir bağlayayım. Şu Warrior içinde şöyle atayım. Bu da artı 6 olsun. Yandı mı lan? Oğlum işte ne yapıyorsun lan? Hadi Raptor. Şöyle yapalım. Bir preview atalım abi. Zengin upgrade stili yapalım. Preview atmadan <laughs> basmayan totem uygulayanlar için şöyle abi confirm diyelim. Artı 6 oldu galiba Raptor'umuzda. Şimdi Raptor Iron Impact bizim için 7 olursa müthiş olur. Ama tabii çitinlerden de hayır demeyiz abi. Şunu da atalım. Busumuz bir tane kaldı bu arada. Bir tane çekeceğiz pazardan. Yandı mı lan? Yanmış o. Abicim sen o zaman artı 6 ol. Rogue chitin 2 tane de Warrior, bir tane de Press chitinimiz kaldı. Artı 6. Mirage Dagger'ımız artı 5. Abicim MD'yi artı 6'ya atalım. Geçiyorsa MD'de 7'ye deneriz. MD'miz yandı abi. Kıpkırmızı böyle alttan bir döndü. Şimdi buradan mutlaka High Class'ın birini 7 yapmamız. Chitinlerden de çıktığı kadar 7 çıkarmamız lazım. Press chitinden sallıyorum abi. Kafadan 7 oldu lan press chitin. Artı 7'ye geçti arkadaşlar press chitin. <laughs> Ama Rogue'ye geçse daha evlaydı. Neyse sıkıntı yok. İlk 7'mizi aldık. Şimdi Warrior'la devam. Atıyorum abi.
Patır kütür. O da 7 oldu abi. İkinci çitinimiz de 7 oldu. Güzel. Yani şu an için şöyle düşünebiliriz. Tamamen başlangıçta harcadığımız 10 upgrade boostları da eklersek 13-14 M parayı aldık diyebiliriz. Şu ikisinden yakmalık olarak değerlendirirsek. Eğer bir daha chitin alırsak kâra geçmiş olacağız. Artı üstüne Raptor ve Iron Impact'imiz var. Şu an çitinin birisi yandı arkadaşlar. Abicim ilk olarak şöyle Raptor'u atayım şuraya. Şuraya atayım. Preview diyelim. Yine zengin upgrade stili yapalım. Preview'den artı 7'ye Raptor geçecek arkadaşlar. Şimdi bakın seyredin. 20 M paramız gelecek. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Aha yandı lan. <laughs> Geçmedi. 1400 ne yapıyorsun lan? Oğlum Diyez desin ya. Yuh. Abi şuradan ucuz bus alayım. Ucuz bus 1300'e falan bulunuyor ha. Şöyle bir tane aldık abi. Şimdi Iron Impact'e atacağım. Iron Impact'imiz 7 olacak abi. Buna preview çakmayacağım abi. Şu altı beyaz dönsün. Iron Impact'in 7 olması bizim çok güzel kaymağımız olur. O da Rogier çitinde bekliyor bu arada. Artı 6'da onu da 7'ye atacağız. Ama önceliğimiz şunun geçmesi. Hadi lan biriniz yakın. Şimdi bekliyoruz kimse basmaz ha. <laughs> Tertemiz duruyor ameliyat. Oğlum atın bir şey lan. Taurus artı 0. Buy. Kuel. Ben de Taurus var atayım. Yapıştır gelsin. Artı 7'miz oldu abi. Çok güzel Iron Impact'imiz. Artı 7 Iron Impact'e de aldık arkadaşlar. Şuraya bir PM atayım da. Taurus. Gerçi Taurus mu yazıyordu o ya? Taurus, bende Toros var. Pardon, yanlış anladık onu. Güzel. Iron Impact'imiz de 7 oldu. Şu an güzel oldu arkadaşlar. 20 ölüsü 24-25'e de atıyorlar pazara. Düz Iron Impact artı 7'yi. Şunlar 5'er 6'şer 7'şer piyasasının hani sabit bir piyasası yok ama gidiyor. En kötü 7'şerden gene okuturuz diye düşünüyorum. Abi Rogi'ye çitine de bir preview atalım. Rogi'ye çitine de 7 yaparsak çok güzel olacak. Yani şu an katladık zaten. Başlangıç paramızı kâra geçirdik. Yapıştırdım abi. Yaktık. Evet, 3 tane artı 7 aldık arkadaşlar. Fena mı? Değil. Harcadığımız para 13-14M. Sadece Iron Impact'ten 10M kar ettik diyebilirim. Bir Rogi'ye bir tane de Warrior, pardon bir Prest, bir tane de Warrior artı 7 çitinimiz oldu. Bunlar da işin ekstrası yakmalık olarak satacağımız için. Yani karımız 30M, 25-30M var minimum. Şanslıydık bu videoda. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videolara yorum ve beğeniyi de eksik etmeyelim. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.